Yaşam hileleri. Yaşam hileleri güzel. Yok, TikTok hileleri.
Yaşam hileleri. TikTok hileleri.
TikTok hileleri. Okey. Tamam. Bomba giriş yapıyorum. Hazır mısın? Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Koray İzitaş. Bugün sizlerle TikTok'ta gördüğümüz yaşam hilelerini... Hayır. TikTok'ta gördüğümüz hileleri deneyeceğiz. Yaşam hileleri değil. Baştan giriyorum. <clears throat> Şöyle yapasım geliyor lan şu an. Neyse onu da göstermiyorum. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Koray İzitaş. Bugün sizlerle TikTok'ta gördüğümüz hileleri birebir burada deneyeceğiz. Bakalım gerçekten oluyor mu yoksa fake mi çıkıyor? Sizlerle birlikte karar vereceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk hilemize geçelim. Arkadaşlar şimdi ilk videomuzu, ilk TikTok hilemizi izleyeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz. Bakalım gerçek mi yoksa fake mi? Sizlerle beraber buna karar vereceğiz. İlk videomuz fosforlu kalemi silmek için limon kullanacağız. Bir tane şimdi hemen şundan ihtiyacımız olanları alalım. Şimdi fosforlu kalemle çizeceğiz. Ondan sonra da limonla böyle silmeye çalışacağız. Bakalım gerçek mi değil mi? Bunu keseyim öncelikle. Evde denemeyin. Oranızı buranızı kesmeyin. Ya Allah bismillah. Kamerada gözüküyor mu peki bu kestiğim?
Gözüküyor.
İyi tamam, sıkıntı yok. Şimdi.
Ne güzel kestin be.
Yani biz de öyle ortadan armut gibi. Boş yerini. Şu kısmı silerse sizce siler mi?
Kanka onu silmez de direkt yazıyı silse çeksene.
Yazayım mı?
Aynen yazının üstünden geç fosforlu kalemle.
Son dakika kullandın kanka.
Hele şükür. Hay izleyenler.
Onu buna batırıyorsun.
Ha, oğlum bilmediğim için bana niye söylemiyorsunuz lan? <laughs> Bayağı ilgiliyim videoyla ha. Bakalım siliyor mu? Silmiyor.
Daha da beter yaptı ya.
Siliniyor muydu? <laughs> Silmiyor ki. Arkadaşlar silmedi. Fake'miş.
Biraz daha şey sil. Hafiften çiz bir kağıdı. Çok hafif çiz.
Hiçbir türlü olmuyor ki. Dur.
Çok hafif ha.
Bakayım bakayım. Bence gene olmayacak. Olacak mı? Olmayacak. İlk videomuz fake çıktı. Down. Oraya vurursun bir efekti. İlk videomuz olmadı arkadaşlar maalesef. Şimdi ikinciye geçiyoruz. Bunları kaldıralım. Şimdi ikinci videomuz arkadaşlar. Limonu parfüm fısfısıyla denemek. Bakalım bu olacak mı olmayacak mı beraber karar verelim. Öncelikle limonumuzu gene aldık. Fısfısımızı aldık. Bakalım olacak mı olmayacak mı?
Şöyle bir şuradan kesiyorum, oyuyorum.
Elini kesme, dikkat et.
Kanki bilmiyorum. Hiç bıçak şeyim yok. Ne kadar bıçaklı videolar ya yalnız. Oğlum kendi limonunuz direkt zaten sulu lan. Buna fısfısa da gerek yok. Bakalım olacak mı? Şöyle.
Korona.
Oramako. Böyle güzel. Dur bakalım. Şimdi deniyorum. Oğlum hiç olan video yok mu lan? <laughs> Aa. Hadi. Oluyor muydu başkası yaptığı zaman?
Oluyordu.
Aa. Bu da cırt çıktı. Umarım bir video olur. Hepsi mi 3K açılan bunların? Biraz oynayayım içinde hatta. Bu kadar sulu bir limondan gördüğünüz gibi şundan fıs fıs olmadı. İkinci videomuzda tırt çıktı arkadaşlar. İkinciyi de at. Leş gibi oldu ellerim. Elimi yıkamaya gidiyorum. Bay bay. Zaten oğlum boşa limonları mı atalım? Kilosu olmuş kaç lira lan limonun? Au! Ağzım oğlum limon alerjisi olan varsa kafayı yiyecek şimdi var ya. <laughs> Ciddi diyorum, delirir, aşağı atar kendini. Şimdi diğer maddemiz arkadaşlar. Plastik poşeti ikiye ayırmak için bıçağı ısıtıp kes. Bıçağımız burada, poşetimiz burada. Bu poşeti böyle ikiye böleceğiz ve iki tane poşet olacak. Ağzı kapalı güya. Hileye göre öyle, TikTok hilesine göre bakalım olacak mı? Oo. Ciğer gibi, ciğer, ciğer. Maşallah maşallah. Oh. Daha bu ateşe de pişmiştir herhalde.
Bence olur ha. Bu.
Olur mu?
Bence olur yani.
Bence olmaz abi.
Bence bir tane olsun.
Gence ayrılacak. Şöyle kessem bir tane. Yani şöyle kes.
Olursa bunların satışına başlayalım biz.
<coughs> Bakayım açık mı ağzı? Oha oldu lan. Harbiden oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tanesini kestim bıçakla ortada. Yandı ve şu an iki tane poşetimiz oldu. Kesinlikle bir burası açık zaten, baştan açıktı burası. Onun dışında <laughs> orayı niye kesiyorum? İşte bu. Bu videomuzda direkt oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bu maddemiz okey aldı arkadaşlar. Bu gerçekmiş. Denedik. Şimdi diğerine geçiyoruz.
Dur geçmeden şu pencere falan açın, içerisi leş gibi koktu be.
<coughs> Ben öldüm burada, akciğer kanseri oldum zaten.
Oğlum iyiymiş lan bu, ticarete girilir ha. İş yapar bundan. İkiye bölsek bir poşetten 10 tane çıkarır satarız teker teker.
Tanesini 10 kuruş tane satarsak dışarıda 25 kuruşa satılıyor.
Vallahi güzel para eder. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, telefonun ekran parlaklığını arttırmak. Bakalım bu olacak mı yoksa olmayacak mı? Öncelikle iki tane telefona ihtiyacımız var. Bu telefonların birisi iPhone, birisi de diğer bir marka. Şimdi buradan ekran parlaklığını sıfırlayacağım. Bakalım bu otomatik artacak mı, artmayacak mı? Şimdi bakıyoruz. Şuradan da parlaklığı açıyoruz.
Bence bu da olacak ya.
Bence olmaz.
Bence de olmaz.
Aha. Yükselişe bakın. Yüksel. Hadi oğlum.
Vay be, hareketli de çok yavaş be.
Hadi oğlum. Arkadaşlar yarım oluyor gibi. Hadi lan.
Olsun diye.
Şimdi bir daha deniyorum. Demin olmadı. Parlaklık sıfıra indirdik. Yükseliyor. Yükseliyor. Yürü oğlum. Lan hadi lan. Işığı gösteriyorum zaten. Hadi. Güneşi göstersen tamam. Hadi. Oluyor gibi. Oluyor gibi biraz ama tam değil.
Flash tam lense tutsana.
Kanka her tarafına tutuyorum. Ağzına yüzünü. Ay. Oluyor. Bir daha deneyeceğim, dur. İnat ettim.
Sen sevdin mi bunu?
Sıfırladım. Sıfırladım, dur. Oğlum kafasına göre oluyor lan. Bende cam var, o yüzden olmuyor büyük ihtimal. Camdan sekiyor mu? Hopluyor mu? Ne yapıyorsun lan? Eşeğine oldu işte ya, tamam. Oluyor arkadaşlar. Oluyor. İşte bu. İşte bir tanesi oldu. Bu da ortalama oluyor gibi yaptık. Kapatayım.
En iyisi ama şu ana kadar poşette.
Poşet değil mi? Garanti poşet kesin garanti oluyor arkadaşlar. Diğerleri çüş. Bu da olur da benim telefon uyduruk, o yüzden olmayabilir. Telefon şarjını %100 yapmak. Onun için yıldız 1003 kare 080 kareye tıklayacağız. Bunun kesinlikle olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle olacağını düşünmüyorum. Ne abi? Şöyle gösteriyorum. Arama tuşuna girdim.
Şarjı yüze kaç?
Şarjım şu an %26. Şuradan görürsünüz, bakarsınız. Bu kodu girince %100 olacakmış. Şimdi giriyorum. Yıldız 1003, bir şey diyeceğim. Telefon sıfırlanırsa. <laughs> Oğlum birinde deneyelim lan, dur.
Artık bilmiyoruz ya.
Şunu da deneyeyim de.
iPhone'da oluyor ama.
Emin misin?
Aynen.
Evet. Kanka sıfırlanmasın, bir şey olmasın.
Bir şey olmaz kanka ya, en fazla yeniden.
Evimiz mevimiz bunun her şey içinde ha. Kare 0 80 kare.
Allah Allah.
Olmadı. İsteği gerçekleştirme hatası bilinmeyen hata demiş. Bu da tırt çıktı.
Bir de acil arama kısmını yazsana.
Acil arama kısmı ne ya?
Bak ekran parlaklığını kapat.
112.
Aman ekran parlaklığını yaşa. Ekranı kapat, kitle.
Tamam.
Aç yeri. Orada şey var ya, acil arama kısmı. Gözükmüyor mu?
Ha, bende yok kanki.
Eski telefonlarda vardı o kanka ya.
Nerede? <laughs>
Sen nereden kaldın?
Sen çok geç kalmışsın.
<laughs>
Bu TikTok videomuzda tırt çıktı. O da dislike verelim. Arkadaşlar diğer ve son maddemiz kurşun kalemi mikrodalgaya koyup elmas elde ediyormuşuz. Bu videoya göre şöyle tabağımız var. Bıçağımız geldi birden ve kalemimiz geldi. Kalemi böyle keserek, oğlum bıçak ne hale gelmiş. Şu gördüğün zararlara bakın, şu zarara bakın, zarara. Hep bunlar sizin için. Şu zararlara bakar mısınız?
Ailem için.
Böyle kesiyoruz.
Emek.
Azim aile ne? <laughs> Azim aile neydi lan?
Azim çalışma mutluluk.
At avrasya.
Oğlum ne kadar bıçaklı şey varsa yapıyorsunuz. Anasını. Tabak hariç her yere attım yalnız ha. Kurşuna ulaşmak istiyorum artık, hadi.
Bence o kadar dipten gelme, biraz daha yavaş yavaş gel.
Çarşaf mı sersek?
<laughs> Şu kadar. 1, 2. Daha kesin biraz daha.
Bence yeter ya.
Şu ikisi. Bunu bir de kırmamız lazım. Bunlar şimdi elmas çıkacakmış.
Yok öyle değil, mikrodalgaya götüreceğiz şimdi.
Buna tamam işte elması oradan çıkacak. Su koyuyorduk ama.
Su koyacağız kaynattıktan sonra.
Biraz su koyuyorduk. Şimdi bunu arkadaşlar şu gördüğünüz şu kadarcık şeye su koyacağız. Ondan sonra mikrodalgaya koyacağız. İnşallah havaya uçmayız. 3 dakika mı? 3 dakika.
Mikrodalga.
Oradan 3 dakika geldi. 3 dakikaymış arkadaşlar. <laughs> Kesinlikle. Tam yeter bu ya. Arkadaşlar şimdi 3 dakika bunu mikrodalgada bekleteceğiz. Bakalım içine elmas çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Şöyle koyalım, 3 dakika dursun bakayım. <clears throat> Bok da çıkabilir. Güvenemiyorum artık. 1, 2, 3 dakika ve başlattım.
Bence olmaz ya bu.
Bence olur mu? Olmaz. Bence de olmaz. Ama oğlum içinden, tam böyle içinden çıkıyordu.
Olursa zaten videoyu hiç paylaşmadan gidelim bence.
Ufacık şeyden şuradan çıkıyordu yani direkt. Bence olabilir.
Eğer olmazsa
Zaten 10 taneden kaç tanesi? Bir tane çıktı.
2.
İki tane mi oldu? Bir tanesi yarım oldu zaten. O da uyduruk. Poşet oldu. Poşet garanti arkadaşlar. Poşeti satarsanız parayı direkt vurursunuz yani. Direkt poşeti yapıştırın.
Eğer elmas olsa videoyu ikiye yayınlamayalım.
Değil mi? Eğer bu videoyu izliyorsanız elmas... Ama olabilirdi. Niye oğlum? Adamları söyleyelim. Kurşun kalemden elmas çıkar mı lan? Ne kadar? Ne kadar saçma şeyler ya. Ama çıkabilirdi. Arkadaşlar sıcak sıcak getirdik. Ama tabak çatlamış. Annem ağzıma sıçtı zaten benim. Hani tabak gitti artık. Ama yerim ben bu tabaktan. Denemek için. Çok sıcak abi.
Oğlum bu ne? <laughs>
İkisi de gitmiş. Yalanmış.
İkisi de gitmiş.
Dur daha su dökeceğiz bakalım.
Bu olmadı zaten de bir su koyacağız da. Tabak çatlar oğlum. Just diye ses çıkar şimdi. Şimdi suyu koyunca bundan elmas çıkacakmış. Oğlum bu çözülmüyor bile lan.
Parmağınla çözeceksin onu. Parmağınla şey yap.
Yapışmış oğlum bu buraya. Bu bıçağı ver. Oğlum bu kırılmıyor bile. Nasıl elmas çıkacak? Neresinden çıkacak lan? Bu ne? Sarımsak marımsak bir şeyler çıktı oğlum içinden bunun. Sarımsak çıktı lan içinden. Aa.
Kurşun kalemle elmasıyla sarımsak üretmek yok.
Harbiden sarımsak çıktı içinden. Bu da tırt çıktı gördüğünüz gibi. Kesilmiyor bile. Oğlum milleti niye kandırıyorsunuz? Tabağımdan oldum lan. Tabağım gitti, tabağım. Tabağım kırıldı. Arkadaşlar bu da tırt çıktı bu videoda. Direkt dislike. Sadece iki tanesi oldu. Ekstra olarak iki tane tabağım kırıldı. Bir tane bıçağım yandı. Zararlı şeyler yapmayın siz. Ben sizin yerinize deniyorum. Sizi izleyin. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atarsanız serinin devamı gelecek. Hangisi en güzeldi sence?
Bence poşet ya.
Sence?
Poşet kanka.
Poşet garanti.
Poşet çok iyiydi.
Poşetten para kazanabilirsiniz. Ekonomik olarak 2'ye 3'e 5'e 10'a bölebiliyorsunuz poşeti.
Bir de şey de var mesela. Tatile gideceksin abi. Küçük küçük poşetlere koyarsın.
Büyük poşeti bölüp değil mi? Direkt.
Aynen. Mesela bu
Ama bıçaktan oluyorsun abi. O da zararlı bak.
Poşete şey yapalım ya da kanka. Küçük küçük içine su koyalım, buz yapalım içeride. Sonra.
Olabilir. Olabilir.
olabilir.
Arkadaşlar başka hileler varsa yorumda belirtin siz de. Biz de o hileleri gerçekleştirelim. Şu abi şu var veya link atın. Oradan biz bakarız videolara. Onları bir dahaki videoda gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi like atarsanız bu serinin devamı gelecek. Videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi 7 tane madde yapmışız. Sadece 2 tanesi gerçekleşti. Diğerleri tırt çıktı. O yüzden her gördüğünüze inanmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şuradan abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beğenmeyi, yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs> Bunu çekmeyin lan. Arkadaşlar annem ağzımı yüzümü kırmasın diye, uçan tekme atmasın diye temizliyor. Ama kurtarıyor sabah. Tabağın birini kurtarıyorum, hadi bakayım. Aa, iyi lan geçiyor. Geçmez diye. Ama abi çatlamış tabak, baksana ortak. Anneciğim bak temizliyorum anne. Buradan selamlar.